Bazen etrafımızda gördüğümüz, bazen kitaplarda rastladığımız, bazen de televizyonlarda belgeseller seyrederek tanıdığımız bitkileri yeniden gözümüzün önüne getirmeye çalışalım. Karanfilleri, gülleri, papatyaları, nilüferleri, tropik bölgelerdeki dev yapraklı ağaçları, aynı zamanda yaprak yapılarını, lezzetlerini, renklerini, kokularını, fotosentez yapmalarını, topraktan metrelerce yukarıya besinlerini taşımalarını ve diğer detay özelliklerini de hatırlayalım. Bu çeşitliliği bir de hayvanlar için düşünelim. Zürafaları, antilopları, filleri, tavukları, balık çeşitlerini. Bu canlıların vücutlarındaki mekanizmaları, yaşadıkları ortamları, üremelerini, avlanmalarını düşünelim. Sadece burada sayılanlar bile yaşadığımız dünya üzerinde inanılmaz bir çeşitlilik olduğunu fark etmek için yeterlidir. Allah'ın canlılarda yarattığı çeşitliliğe bir örnek vermek gerekirse, yalnızca yeryüzünde yaşayan kelebek türlerinin sayısı 200 bindir. Bu türlerin kendi içinde 1 milyon kelebek cinsini barındırdığı doğa bilimciler tarafından tespit edilmiştir. Bunların hepsinin olağanüstü derecede kompleks ve birbirinden farklı sistemleri vardır. İçinde yaşadıkları ortamda gizlenmelerini sağlayan çok farklı kamuflaj yöntemleri vardır. Kimilerinin üzerine Rabbimiz tarafından düşmanlarını korkutmaya yarayan sahte göz şekilleri yerleştirilmiştir. Bu olağanüstü çeşitlilikteki tasarımı göz önüne alarak düşünün. Bu kadar çok çeşitteki, üstelik de hepsi birbirinden bu derece farklı yapılardaki milyonlarca canlının tesadüfen birbirlerinden türemesinin imkansız olduğunu anlamazlıktan gelmeyin.